Selamünaleyküm. Katılım Hisseleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte katılım endeksi içerisinde bulunan demir, çelik, metal sektörüne ait hisseleri hep beraber inceleyeceğiz. Bunlar içerisinde roketlemeye müsait olan, fırsat sunan hisseleri tespit etmeye çalışacağız arkadaşlar. Başlamadan önce yasal uyarımızı da yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ekranda gördüğünüz bu metnin kalan kısmını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hisselerimizi açtık. Toplamda on dört on beş adet hissemiz bulunuyormuş arkadaşlar. Bu sektörlere ait. Bu hisselere hızlı bir bakış atacağız. Şimdi bu hisselerin yaklaşık olarak yarısı son bir yıl içerisinde kar yazmış. Diğer yarısı da zarar yazmış arkadaşlar. En çok kar yazan üç şirketimiz B M S Çelik, Kardemir A ve Kardemir B hisseleri arkadaşlar. Bu arada B M S Çelik değil, B M S Birleşik Metal hissemizin adı. En çok zarara uğratan üç adet hisseye bakmak gerekirse CELHA, Koç Metal ve Tuğçelik hisseleriymiş. Öz sermaye karlılığı anlamda en iyi konumda olan üç hissemiz hangileri? İskenderun Demir Çelik, Burçelik ve KOCAER Çelik hisseleri. En sıkıntılı olanlar öz sermaye karlılığı anlamında Burçelik, Vana, CELHA, Özyaşar Tel hisseleri imiş. Şimdi bu hisselerde arkadaşlar bir ayrışım yapacağız. Ee, hisselerimizin bazı verilerine göre bazı hisseleri bu listemizden sileceğiz. Listemizden iyi hisseleri de silebiliriz, kötü hisseleri de silebiliriz. Bizim için önemli olan kısa vadede şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde bizim işimize yaramayacak olanları sileceğiz. Bir sonraki hissemizde bugün sildiğimiz bazı hisseleri belki de silmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü verilerimiz değişkenlik gösteriyor, grafiklerimiz değişkenlik gösteriyor. Her incelememizde farklı farklı hisseler bizim için cazip konuma gelebilir. Dedikten sonra hisselerimizi F K seviyesine göre bir sıraya koyduk arkadaşlar. F K seviyesi hissemizin lot fiyatının ucuz mu pahalı mı olduğunun göstergesiydi. on rakamının üstüne bir hisse ne kadar çok çıktıysa o derece pahalı konumda oluyordu. Burada en pahalı hissemiz bu liste içerisinde KOCAER Çelik hissesiymiş arkadaşlar. P D bölü D D değeri de bir rakamının ne kadar üstündeyse o derece pahalı oluyordu. Bu manada da iki nokta elli bir ile yine pahalı konumda hissemiz. Buna rağmen de R S I'yi düşükmüş. R S I düşüklüğü de hissemizin grafiğinin aşağılarda olduğunu söylüyordu. R S I yüksekliği de grafiğimizin yukarılarda olduğunu söylüyordu arkadaşlar. Şimdi KOCAER Çelik'in öylesine bir grafiğini açıp bakmak gerekirse Hissemiz e, son üç, altı, dokuz yani e, bir buçuk iki haftadan beri düşüş halindeymiş. Bir düzeltme içerisine girmiş. Bu düzeltmenin ne kadar daha süreceği belli değil arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak on üç nokta yetmiş dört seviyelerinde de hissemizin düşme ihtimali var. Şimdi hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı, açıklamamış mı, bilançosu nasıl, iyi mi kötü mü diye bakabiliriz ama ben şu anda bakmak istemiyorum. doksan dört F K seviyesine sahip olan bir hisseyi direkt listemizden silmek istiyorum arkadaşlar ve sildim. Tuğçelik hissesi de seksen dokuz F K'ya sahipmiş. Ee, Tuğçelik'e de bir bakalım. Tuğçelik ne durumdaymış? Şimdi Tuğçelik hissemizde arkadaşlar halen yukarıya doğru bir yön var. Ee, hissemiz düşeni kırmış mı? Hissemiz bir hafta önce aslında düşeni kırmış. Yoluna devam ediyor. Ee, bu hissemizde F K değeri çok yüksek, silebiliriz ama e, kurtardığı yer neresi? Kurtardığı yer arkadaşlar, onu da söyleyelim. P D bölü D D değeri sıfır nokta elli sekiz gerçekten iyi bir rakam. Bundan dolayı bir cazipliği var. Grafiksel manada da elli ikilerde R S I'yi, grafiksel manada da bir cazipliği var. Ben yeni bilançosu gelmiş mi diye de bir bakmak istiyorum. Yeni bilançosu gelmiş. Bakalım nasıl bir bilanço açıklamış. Şöyle bir bakıyoruz. Yıllıkta ciddi bir net kar zararı durumu var arkadaşlar. Daha doğrusu zarardan ziyade düşmüş. iki yüz on altı binden otuz bir bine kadar düşmüş. Çeyreklikte de yirmi sekiz milyondan iki milyon dört yüze düşmüş arkadaşlar. Bu sıkıntılı bir durum. Hani karını artırmış olsaydı bir nebze F K'sını belki görmezden gelecektik ama bunu da yapamamış. Bundan dolayı ben bu hissemizi de listemizden silmek istiyorum dedik ve sildik. Burçelik hissesine geldik. Burçelik hissesinin F K'sı kırk iki. Aslında bunu da silmekte fayda var. Ama yine de bir açıp bakmak istiyorum bilançosuna ve grafiğine. Şimdi hissemizin zirvesi otuz beşlerde, hissemiz de on yedilerde. Hemen bilançosuna bir bakalım. Bilanço gelmemiş arkadaşlar. Bilanço gelmeyen bir hisse bilanço geldikten sonra her şeyi yapmaya müsaittir. Yani aşağıya da inebilir, yukarıya da çıkabilir. Onu bilanço geldiği zaman tekrardan değerlendirmek gerekiyor. Şu anki duruma bakacak olursak biraz endekse paralel hareket ettiğini de söyleyebiliriz. Endeks negatifken hissemiz negatif, endeks pozitifken hissemiz de pozitif hale gelebiliyor. Perşembe gününün dip seviyesi on altı seksen beş iken Cuma gününün dip seviyesi on altı doksan olmuş ve yeşille daha yüksek bir seviyede günü kapatmış. Yukarıya doğru hafif bir yöneliş emaresi bulunmakta. Eğer pazartesi günü on yedi otuz dört hatta on yedi altmış beş seviyelerinin üstünde bir kapanış yapabilirse yukarıya yöneliş emaresi de sağlamlaşmış olacak arkadaşlar. kırk iki ile kalabilir mi burada? Dediğim gibi arkadaşlar bir bilanço eksikliğinden dolayı hissemizde bir risk var. Bugün bilanço açıklanırsa yarın hissemizde ciddi bir sarsılma olabilir. Olumlu ya da olumsuz manada. O yüzden şimdilik silmek istiyorum. Geçtik EREĞLİ Demir Çelik hissemize geldik. EREĞLİ Demir Çelik bu sektörün en sağlam, en çaplı hisselerinden bir tanesi EREĞLİ Demir Çelik. altı Ağustos tarihinde bilanço gelmiş. Tıkladık, bakalım nasıl bir bilanço geliyor. Yani yıllıkta çok fazla kırmızımız var. Değerler de az değil, yüksek değerlere sahip ama biz çeyreklere bir miktar daha önem veriyorduk. Çeyreklerde satışlar düşmüş. Çeyreklik net kar ise artmış. Tabii ki karın artması satışların düşmesinden daha önemli bir durum. E, grafiğe olumlu yansır mı? Olumlu yansısa da hani bugün hemen yansıyacak diye bir şey yok arkadaşlar. Çok da ahım şahım bir bilanço gelmemiş. Hemen grafiğini açıp bir bakalım. Ne var ne yok inceleyelim. Burada da altı Ağustos tarihine gidelim. altı Ağustos tarihine şu dikey çizgiyi koyduk arkadaşlar. Dedik ya ahım şahım bir tablo yok diye. iki gün kırmızı, üç gün yeşil, bir gün kırmızı şeklinde yoluna devam ediyor. Biraz yatay gidiyor. Ee, ama endekste her şey güllük gülistanlık olduğu sürece bu hissemizde hedef fiyatımız otuz beş nokta elli altı seviyesi. Bundan dolayı e, şu anda zemin çizgimiz olan bu sarı çizgiye, yani yirmi yedi T L'ye yakınlığından dolayı aşağı gitmek yerine yukarıya doğru gitme ihtimali daha fazla görüyoruz. Eğer endeks negatifleşmez ise. O yüzden EREĞLİ Demir Çelik listemizde kalabilir. P D bölü D D değeri de sıfır nokta yetmiş üç ile ideal bir veriye sahip. EREĞLİ Demir Çelik'ten daha ideal verilere sahip olan hissemizin adı İskenderun Demir Çelik. İskenderun açıklamış mı bilançosunu? Hemen bakıyoruz. İskenderun Demir Çelik arkadaşlar altı Ağustos'ta açıklamış ki mantıklı. Ereğli ile zaten e, yan kuruluşlar bundan dolayı nedir? Aynı gün açıklamışlar arkadaşlar. Şimdi Hemen hissemizin bir verilerine bakalım. Yıllıkta ciddi sıkıntılı rakamlar yine var mı? Var. Çeyrekliğe baktığımız zaman hem satış hem FAVÖK hem de çeyreklik net kar artışı da bulunuyor. Bundan dolayı İskenderun Demir Çelik biraz bize yeşil ışık yakıyor. Ama diğer verilerini de bir çağıralım. Bakalım arkadaşlar, diğer verileri bize ne söyleyecek? Özellikle F K değeri Ereğli'den bir tık daha iyiydi. Öz sermaye karlılığı da bir tık daha iyi. FAVÖK değeri de iyi. Çarpanlardan P D bölü D D değeri de iyi. F K da iyi derken e, grafiğimize olumlu yansımasını istiyoruz. altı Ağustos tarihinde açıklanmış olan bilançonun hemen grafiğini açtık, baktık. Nasıl bir yapı var? Hemen o yapıyla alakalı bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Çizgimizi çektik. Hemen rengini de boyayalım. Rengini her zamanki gibi açık mavi yapıyoruz. Açık mavi yaptık. Şimdi hissemiz üç günden beri düşüşte. iki gün önce sat sinyali oluşmuş. Ee, düşüş devam ediyor mu? Düşüş devam ediyor arkadaşlar. Ee, ama hafif duraksama da var. Perşembe gününün dip seviyesi otuz dokuz, Cuma gününün dip seviyesi otuz dokuz. Yani dipler aynı. Ee, ama tepe seviyeleri Cuma gününkü daha düşük olduğundan dolayı düşüş devam ediyor. Biz bu düşüşün otuz sekiz nokta on dokuz seviyesine kadar düşmesini isteriz. Oraya düşerse daha iyi bir düzeltme yapmış olacak. Kanal yapısına da ayak uydurmuş olacak arkadaşlar. Mavi çizgimize dokunmuş olacak. Ee, dokunur mu? Dokunma ihtimali yüksek. O yüzden bir sonraki incelememizde bu hissenin listemizde kalması iyi olur. Aslında şu anda da kalabilir. Hani veriler sağlam. Ereğli'den daha sağlam bir hisse konumunda, daha yüksek kar oranı açıklıyor. Ama düşüş trendinde olduğu için çok kısa sürede bizim işimize yaramıyor. Bundan dolayı İskenderun Demir Çelik'i istemeyerek sildik arkadaşlar. Burçelik Vana'ya geldik. Burçelik Vana'da e, öz sermaye karlılığı eksi olduğu için, ki bundan sonraki bütün hisselerimizde öz sermaye karlılığı eksi, bundan dolayı F K değeri hiçbirisinde görünmüyor. P D bölü D D değerine baktığımız zaman Burçelik Vana, Burçelik Vana hissemiz arkadaşlar e, pahalı bir durumda sekiz nokta yirmi dört P D bölü D D değerine sahip. Öz sermaye karlılığı sıkıntılı. Hemen hissemiz bilanço açıklamış mı diye bakacağız. on bir Ağustos'ta bir bilanço geliyor. Bu bilançoya göre yıllıkta verilerimiz negatif, çeyreklikte de değişen hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Grafik çok cazip olsa da muhtemelen silmemiz gerekecek bir hisse Burçelik Vana hissesi.
Evet, bir şeyler yapıyor, bir şeyler de yapabilir. Çok da yukarılara gidebilir. Ama şu anda düşüşte. Ben bu verilerle listemizde bu Çelik Ana'nın kalmasını şu an için istemiyorum. B M S Birleşik Metal hissesine geldik. Hemen onun da bilançosuna bir göz atalım. sekiz Ağustos'ta açıklanmış. sekiz Ağustos'taki verilerine baktığımız zaman yıllıkta çeyreklik net karında bir sıkıntı var. Onun haricinde satışlar oynamamış fakat FAVÖK ve çeyreklik net karda bir zıplayış, sıçrayış bulunmakta. Bundan dolayı hissemizin bilançosunun grafiğine olumlu yansımasını ümit ediyoruz. sekiz Ağustos demiştik. Hemen sekiz Ağustos tarihine gideceğiz grafiğimizde. Diğer verilerine baktığımız zaman F D bölü FAVÖK aşırı yüksek, öz sermaye karlılığı eksi. Bunlar olumsuz durumlar tabii ki. P D bölü D D beş kırk beş, o da sıkıntılı arkadaşlar. Çoğu geçmiş dönem, e, F K değeri de görünmüyor B M S Birleşik Metal hissesinde. Ama şu yapıya göre hani bir şeyler olumlu gidebilir. Çeyreklik net kar zarardan eksi elli beşten artı on beşe çıkmış hissemiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen bir grafiğini açıp bakalım grafikte büyük bir caziplik var mı yok mu diye. Grafikte büyük bir caziplik yok arkadaşlar. Eğer şurada olmuş olsaydık, şu kısımda olmuş olsaydık caziplik var diyecektim. Fakat hissemiz şu anda biraz düşey, biraz yatay pozisyonda. Ne yapacağı konusunda kendisinin de bir fikri yok gibi duruyor. Özyaşar Tel'e geldik. Onun da grafiğini açıp hemen bilançosuna bir göz atalım. Özyaşar Tel dedik. on iki Ağustos'ta bilanço gelmiş. on iki Ağustos ayın kaçıydı? Salı günüydü. Şimdi bakıyoruz. Zararda azalma dönemden döneme var. FAVÖK'ün artışı, çeyreklik satışın az da olsa artışı var arkadaşlar. Hissemiz son üç dönemde zarar yazmış olsa da yukarıya doğru zararını azaltıcı bir gayreti var hissemizin. Bu gayretinden dolayı e, grafiğe de yansımasını bekliyoruz bazı şeylerin ama yansımış da zaten. on iki Ağustos'a gidelim. on iki Ağustos'a gittik arkadaşlar. Koyduk sarı çizgimizi dikey. O günden sonra hissemizin üç günden beri yatayda olduğunu görebiliyoruz. Hissemiz yerden ne kadar yükselmiş diye bakıyoruz. Son zamanların en dip seviyesinden en yüksek zirvesine götürdük. seksen sekiz gün içerisinde yüzde elli ikilik bir yükseliş gözlemledik arkadaşlar. İşte bu yüzde elli ikilik yükselişten sonra bir düzeltme her an gelebilir. Hissemiz epey yükselmiş durumda. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar hissemiz eğer olur da Ee, otuz iki nokta on iki seviyesinin üstünde bir kapanış yapabilirse o zaman bir sonraki hedef seviyesi otuz dört elli. Onun da üstünde kapanış yaptığında son hedefimiz kırk bir nokta sıfır yedi olacak kısa vadede. Peki hissemizde bir caziplik var mı? Listemizde kalmalı mı? Gitmeli mi sorusuna hangi cevabı vereceğiz arkadaşlar? Şöyle bir bakıyoruz. Şuradan tekrar bilançosuna bakalım. Zararda azalma var demiştik. Ama bu zararda azalmayı da işte fiyatlamış olma ihtimali var hissemizin. Bir hayli yükselmiş. Buralardan düzeltme yapma ihtimali var arkadaşlar. Ben grafiğini çok fazla beğenmedim. E, Cemtaş'a geldik. Cemtaş hissemizde durumlar nasıl? R S I yetmiş dört çok fazla çıkmış gibi, muhtemelen sileceğiz bu hisseyi. Ama çok ciddi bir kar açıklamış. Bu açıkladığı karın hatırına silmeyebiliriz arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Bir grafiğimizi açalım. Arkadaşlar grafiği açtığımız zaman üç tane büyük tepe var. O tepeleri birleştirdiğimiz zaman biz önümüzdeki kısa vadedeki hedefimizin on sekiz nokta elli üç seviyeleri olduğunu görebiliyoruz. Oraya doğru hissemiz, e, bir şekilde yavaş yavaş da olsa ilerlemeye devam ediyor. Bundan dolayı şimdi en dip seviyesinden aldık, bir ölçüm yaptık. yüzde kırk elliyi bulduysa ki otuz altıyı bulmuş, otuz günde yüzde otuz altılık bir yükseliş var. Hisselerimiz bazen yüzde otuzdan, bazen yüzde kırk, bazen yüzde elliden sonra düzeltme yapabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden yukarıya dümdüz on sekiz elli altı, on dokuz seviyelerine dümdüz gitmeye devam etme ihtimali olsa da, e, buralardan düzeltme yapma ihtimali de var arkadaşlar. E, o yüzden hani hissemizi silsek mi diye düşünüyorum. yetmiş dört R S I'dan dolayı ben hissemizi sildim. Bundan sonraki hisselerimizdeki R S I seviyeleri birbirine yakın sayılır. Celha'ya geldik. Celha'nın grafiğini açıyoruz. Celha'nın grafiği açıldı. Şimdi diğer verilerine de bakacaktım ama CELHA düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir dönem, e, tahtacısı hissemizi yürütmüş. on iki günde yüzde doksan sekiz doksan dokuz. Yani on iki günde yüzde yüz ikiye katlamış arkadaşlar. Şimdi, e, o hızlı atılımın hızlı düşüşünü, baş döndürücü düşüşünü yaşıyor hissemiz. Buralarda elbette, e, durabilir, düşüşünü durdurmuş olma ihtimali var. Pazartesi yukarı dönebilir. Eğer bunu yapmazsa bir alt kademe olan altı sekiz nokta yetmiş sekiz seviyesine kadar da düşme riski bulunuyor. Hissemiz için şu anda uygun değil dedik, sildik. Ereğli'yi bırakmıştık. Koç Metal'e geldik. Koç Metal hissemizin bilançosunu çağırıyoruz.
Bakalım bilanço açıklanmış mı? sekiz Ağustos tarihinde açıklanmış. Şöyle baktık, satışlarımız artmış. Çeyreklik zararımızda da bayağı bir azalma olmuş. Eksi üç yüz kırk dörtten eksi altmış ikiye doğru bir iyileşme durumu söz konusu Koç Metal hissemizde. Diğer verilerini de bir çağıralım isterseniz. Koç Metalurji hissesinin diğer çarpan verilerini çağırıyoruz. O veriler ışığında da ne yapacağız arkadaşlar? Hissemizin listemizde kalıp kalmaması gerektiğine karar vereceğiz. Şöyle devam ediyorum. F K değeri son birkaç dönem ne yapmış? Görünmemiş. Son göründüğünde de sıkıntı varmış. P D bölü D D değeri ama iyi, bir ideal seviyeye sahip. O yüzden kararı hissemizin grafiği verecek. Grafiğe hemen bakalım. kırk yedi R S I'yle çok yukarılarda değilmiş gibi duruyor. Evet, aşağıya da bir miktar düşmüş zaten. Her ne kadar Cuma gününün dip seviyesi Perşembenin dip seviyesinin altında olsa da buralardan hissemizin yukarıya dönme ihtimali var. Dönmez ise arkadaşlar nereye kadar düşebilir? Düşüşü derinleşebilir. Nereye kadar derinleşebiliyormuş? Hemen onu da söyleyelim. on üç nokta sıfır sekizlere de düşme ihtimali var. Eğer pazartesi günü hissemiz on dört nokta on üç seviyesinin üstünde bir kapanış yapabilecek olursa o zaman yukarıya yöneliş emaresi de oluşmuş olacak arkadaşlar. O zaman kaldığı yerden yukarıya doğru gitmeye devam edebilir hissemiz. Listemizde kalmalı diye düşünüyorum. Şimdi Kardemir D'ye geldik. Bu hisselerimizin bilanço verilerinin, e, bir kısmı birbirleriyle aynı olsa gerek arkadaşlar. Şimdi A'yı çağırdık, baktık. B'yi çağırdık, baktık. C'yi çağırdık. C yoktu. D'yi çağırıyoruz. D'yi çağırdık, baktık. Evet, verilerimiz aynı arkadaşlar. Hangisine bakarsak bakalım aynı. Ama diğer tarafta çarpanlarda bazı şeyler değişebilir. Şimdi bir A'yı çağırıp bakıyoruz. Bu arada son bilançoya mı baktık biz? Bakalım. Evet, üç e, hissenin de bilançosu aynı tarihte sekiz Ağustos'ta gelmiş. sekiz Ağustos'ta gelen bilançoya göre Kardemir A hissesini inceliyoruz. Kardemir A hissesinde verilerimiz sıkıntılı sayılmaz arkadaşlar. İyi de denilebilir. Bundan dolayı Kardemir A hissesi demiştik. Evet, A'yı mı açtık? Bakıyorum. Kardemir A'yı açmışız. Burası A D karışık demiştik. Şunu da şöyle yapalım kafanız karışmasın diye. A'ya bakıyoruz. A'nın grafiğini bir açalım. A'nın grafiğini açtık. Grafiğimiz iyi mi? Aslında iyi.
Hissemiz belli bir kanal yapısı içerisinde hareket etmekte, aşağıya yukarıya doğru. Bu hareketleri bozar mı? Değiştirir mi? Aslında iki gün önce Perşembe günü biraz değiştirmeye niyet almış ama aynı niyeti ondan birkaç hafta önce de gerçekleştiriyor. Görüyorsunuz, mavi çizgimizin altına bir miktar kırmızı taşmış olsa da sonra tekrardan içeriye girmiş. Yine aynı şeyi yapıyor gibi. Fakat Cuma günü oluşturduğu dip seviyesi otuz yedi doksan dört, Perşembe günü oluşturduğu dip seviyesinin altında kalmış arkadaşlar. Halen beyaz çizgimizin de üstüne çıkamadığından dolayı bir al sinyali oluşmamış. Her an oluşabilir mi? Oluşabilir. Ee, düşüş de derinleşebilir. O zaman ne yapacağız hocam? Kardemir A şimdilik kalsın arkadaşlar. Kardemir D'nin grafiğine bir bakalım. Kardemir D'nin grafiğinde tam bir düşüş hakim. Bu düşüş nereye kadar gider bilemiyoruz. O yüzden düşüşün dönüşe değiştiği günde arkadaşlar tekrar değerlendirdiğimizde o zaman e, belki listemizde Kardemir D hissesi kalabilir ama şu an için düşüşte olduğundan dolayı Kardemir D'yi siliyoruz. Kardemir B'ye geldik. Kardemir B'yi açtık. Kardemir B'de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tepe oluşturuyor. Ee, biz de şu anda yedinci tepedeyiz. Buralarda ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Aşağıya yukarıya hareket ediyor. Ee, hiç de güven vermiyor Kardemir B hissesi. Evet, toplamda on dört on beş adet demir, çelik, metal hissemiz bulunmaktaydı. Bunlardan ne yaptık arkadaşlar? on bir adetini sildik. Geriye üç tane bıraktık. Bıraktıklarımızda hani, e, bizim en cazip olduğunu ümit ettiğimiz hisseler. Ereğli Demir Çelik, Koç Metalurji, Kardemir A hisseleri arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen linkine tıklayabilirsiniz. Yorumlarda da sizlerin, e, görüşlerini bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.